Ben Arfa Türkiye'ye gelmedi demiş Selen Hanım. Ne diyorsunuz demiş. Yine gelmedi demiş.
Abi Ben Arfa'da adam Paris'ten de gitmedi ya.
Gelmek istemiyor.
Yani oynamak istemiyor demek ki abi adam.
Abi Paris'te yaşamak istiyor adam. Yani bana Paris'te.
Ya seni oynatmayacağız diyorlar, gitmiyor abi. Ya bak bu arada kulüplerle konusunda bir şey söyleyeyim. Ya bu bak Bosman Kan tamam yani insanlar köle değil. Çalışanların hakları var. Filan bunların hepsini anlıyoruz ama hakikaten bu biraz da kulüpleri düşünün arkadaş ya. Ya tamam biz bu oyuncuya bir değer biçtik, bunu aldık. Ben Arfa olarak bak Paris Saint Germain'im ben yani. Adama da 7 milyon euro dedik ya ama oynayamıyor işte, ne yapalım yani bu yani neymiş, kontratı varmış. Ya tamam da yani ya bu adam da biraz da kulüpleri düşünün yani, bu Bosman kanunları kulüp düşmanı oldu kardeşim. Bir dönemlerin İtalyan mafyasının eline geçirdiği Amerikan sendikası gibi oldu ya. Amerika'da bazı yollar var efendim. 30 senedir bitmiyor. 30 sene niye sendika bitirmiyor abi?
E tabi Amerika'da sendika sistemi çok iyi çalışır.
Saatlik para çalışıyor. Tamam mı? 30 senedir 30 senedir bitmiyor ya. Yol böyle yapılıyor 30 sene. Ne o? Ne o? Sendika saat başı. Ya tamam da kardeşim bu kadar da sömürülmez ya. Tamam işçi hakları bilmem ne de. Yolda 30 sene bitmez mi abi?
Ya ama orada sendika sistemi çok iyi işliyor ve doğru işliyor.
Abi çünkü sendika diyor ki 16 saat. Abi doğru falan işlemiyor işte. Ben de onu söylüyorum.
Tabii ki hataları var.
Şimdi bir tane Türk bak bu yaşanmış hikaye.
Tamam.
Türk'ün biri gidiyor. Şeye Philadelphia'ya. Tamam mı?
Tamam.
Philadelphia'da cam silme işine giriyor abi. Bunlarda şey var ya. Ne derler onun adına? Gökdelen ha.
Gökdelenlerde. He.
Gökdelen'de cam siliyor adam.
Kim?
Tamam mı? Bir tane Türk vatandaşı.
Tamam.
Cam silme işine giriyor. Geliyorlar diyorlar ki ne kadar zamanda yaparsın? İşte diyor ki ben bu camı 3 günde 4 günde silerim. Yani bütün binayı tek başına değil tabii. Benim ekibimle birlikte biz burayı 3-4 günde temizleriz diyor. Bak yaşanmış olay.
Peki.
3-4 günde siliyor. Aa diyorlar filan. Parasını veriyor, bitiyor. 3-4 günde temizleneni öğrenince iş artıyor. İş artıyor. Başka binalardan da teklif alıyor. Sonra bir tane baba geliyor buna. Sen diyor ne yapıyorsun diyor ya. Ne yapıyorsun sen diyor.
Der haklı.
Çalışıyorum diyor. Öyle bir şey yok diyor. 15 günden önce bitiremezsin diyor. Niye diyor? Kardeşim biz burada sendikalıyız.
Biz Harranlı mıyız?
Biz <laughs> 15 günden önce bitirmiyoruz. Bu saatlik iş. En az 15 günde bitireceksin diyor.
Bir de burada o haklı olan sendikalı.
Abi niye adam 3 günde bitiriyorsa?
Baba bitiremezsin. Bak o yüzden sen zaten bu hale geliyorsun. Çünkü adamlar bir olup birlikte hareket edip sendika şeklinde yürüdükleri için.
Ama bir olup birlikte hareket edip işi yavaşlatıyorsa verim yok o zaman.
Ama hala işi yavaşlatmak ayrı. Bak onu konuş ama burada şu sıkıntı var. Sen ne yapıyorsun? Yani diyorsun ki ben halledeyim, benim işim hallolsun, benim cebimde olsun, kimse umurumda değil.
Kardeşim tamam da 3 günde bitecek işe. Tamam peki 3 günde bitecek peki.
Bu yanlış.
O şirketin suçu ne?
Abi işte bak burada işçi sendikasıyla işverenin birlikte oturup üzerine bir planlama yapması lazım.
15 gün 3 günlük işe 15 günlük parayı niye versin abi? İşte ben de sana soruyorum.
Ama işi ben hallederimcilik doğru değil.
O bina sahibinin suçu ne?
Yani ben 3 günlük işi neden 15 gün yaptırayım? Ben Ben Arfa'ya 7 milyon euro nakit para veriyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika kardeşim.
Orada yanlış 15 gün. 15 gün minimumu yanlış orada.
İşte ben 15, işte onu soruyorum. Bunun bir ortası olması lazım.
Tabii. Yani ortası yapılsın diyorum ben de.
Şimdi ben Ben Arfa'ya 7 milyon euro vermişim. Adamı oynatmıyorum. Gitmiyor da kardeşim. E ne yapayım yani, ben bu Bosman kanunları yüzünden kulübümü zarara mı sokayım? Veya Serdar Kesimal'la bir anlaşma yaptım. 3 sene oynamadı adam ya. Top oynamadı ya. Adam mesleğini icra etmiyor ve ben ona para ödemeye devam ediyorum. Tamam, bunun bir ortası olur.
Ortası olsun.
Denirsin ki tamam ben buna 3 milyon euro ver, 7 milyon yerine 3 vereyim. Ama bu gitsin ya. Ben bunu işte gördükçe gözüm ağrıyor kardeşim. Sevmiyorum yani. Adamın burada oynamasını sevmiyorum diye yani. Diyemez misin yani yönetici bunu şey olarak? Kulüp olarak böyle haklar verilmeli abi. Böyle çok fazla da futbolcu diye dayalı düzen bütün dünyada oluştu yani.
Yok, ortayı bulmak lazım. Onda sana kesinlikle katılıyorum.
Evet.